Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karnabahar yemeği yapacağız. Oturtma da diyebiliriz buna. Biraz farklı olacak. Şimdi yapım aşamasına geçeceğim. Bunun için ilk önce kıymalı harcını hazırlayacağım. Bir adet soğan doğradım. Burada bir kase yaklaşık 200 gram kadar kıymam var. 2 adet sivri biberim, 2 diş de sarımsağım var. Şimdi hemen uygun bir tencereye soğanımı alıyorum. Biberlerimizi, sarımsaklarımızı doğrayacağız. Şöyle soğanımın içine 2 adet sivri biber ya da charleston da olabilir. Ben bir charleston biber, bir de sivri biber doğruyorum. Elinizde hangisi varsa ikisi de olur. Çok hafif bir yemek oluyor arkadaşlar. Sosu biraz farklı olacak. Onu da yapım aşamasında göreceğiz. Evet, 2 diş sarımsağımı da doğrayacağım. Bir tutam maydanoz doğrayacağım. Onu daha sonra doğrayacağım. Şimdi hemen karnabaharları kızartacak olduğum için bunu yağsız bir şekilde kavuracağım. Hemen kıymamı da aktardım. Ocağımın altını açacağım. Kısık derecede yapacağım. Çünkü dediğim gibi yağ kullanmayacağım iç harcımda. Tuzunu, karabiberini, pul biberini atacağım. Şöyle hemen tuzunu atalım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kaya tuzu kullanıyorum. Onu kullanacağım. Bir yemek kaşığı salçamı da aktaracağım.
Bu yemeğe biber salçası çok yakışıyor. Şöyle yarım yemek kaşığı da biber salçası kullanacağım. Biber salçam acı ama siz tatlı da kullanabilirsiniz. Şimdi bu kıymanın suyuyla güzelce sulanıp pişecek arkadaşlar. O orada pişerken karnabaharı iki taşım kaynattım, böyle çok fazla değil. Suyunu döktüm. Çünkü karnabaharlarımızı kızartacağız. Şimdi karnabahar için bir sos hazırlayacağım arkadaşlar. Hemen hazırlayacak olduğum kaba bir adet yumurtamı kırıyorum. Orada 1 kilo karnabahar var arkadaşlar. 1 kilo karnabahara bir yumurta yeterli geliyor. Şöyle dolu dolu, silme değil, dolu dolu bir yemek kaşığı unumu da aktardım. Şöyle bir su bardağından 2 parmak eksik sütümü de koyuyorum. 2 yemek kaşığı da yoğurt kullanacağım arkadaşlar. Şöyle koyu kısmında. Sütle yoğurt püf noktası bu arkadaşlar. Sütle yoğurt çok hafif yapacak karnabahar yemeğimizi. Çok sulu bir yemek olmayacak. Böyle oturtma tarzında. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Siz isterseniz bu aşamada biraz baharat kullanabilirsiniz. Ama ben kullanmayacağım. Sade yapacağım. Karnabaharımızı çok az yağda bu sosla kızartacağız. Ama yağı fazla kullanmayacağız arkadaşlar. Onu da belirteyim. Göstereceğim az sonra teflon tavada. Şimdi sosuma da biraz tuz koyacağım. Sadece tuz koyacağım ama siz isterseniz karabiber, pul biber de kullanabilirsiniz. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuzumu ilave ettim. Süt, yoğurt, yumurta, un. Harcımız bu arkadaşlar.
Şimdi uygun bir tava alıp hemen kızartmaya başlayacağım. Arkadaşlar tavamı aldım. Hemen altını açıyorum. Ayçiçek yağı kullanacağım. Hemen şimdi tavama şöyle çok fazla değil, tavamı kaplayacak derecede şöyle yüzünü ince yağını göstereyim. Şu kadar bir yağ kullandım. Yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar. Yağım ısınsın. Şimdi ben de karnabaharlarımı yaptığım sosun içine atacağım. Şöyle büyüklerini elimizle parçalayalım. Çok fazla haşlamadım arkadaşlar. Bunu tekrar belirteyim. Yaklaşık şöyle 2-3 taşım yeterli gelecektir. Şunu da bölelim. Şimdi şöyle bir kaşık yardımıyla karnabaharlarımı iyice bu yoğurtlu sütlü karışımımın içine buluyorum. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi yağım kızdı. Hemen şöyle bir çatalla alıp alıp karnabaharlarımı kızartacağım. Sos her tarafına gelsin. Dikkat edelim ona. Zaten cıvık bir sos. Bunu muhakkak deneyin arkadaşlar. Bu yemek gerçekten çok hafif oluyor. Karnabahar sevmeyen arkadaşlar bu tarifi gayet güzel bir şekilde uygulayıp karnabaharlardan bu şekilde yemek yapabilirler. Şimdi ben diğer karnabaharlarımı da içine atacağım. İyice sosunu çeksin. Bunlar da burada iyice arkalı önlü kızartacağım. Bu arada kıymama bakmak istiyorum. Evet, kıymam sulanmış. Hiç yağ koymadık arkadaşlar. Onu da belirteyim. Çünkü karnabahar kızaracak olduğu için yağa gerek yok.
Şöyle biraz kıymalarım piştikten sonra çok az suyla baharatlarını koyup altını kapatacağım. Bu burada pişmeye devam etsin. Ben de karnabaharlarımı sosumun içine atacağım. Şunlar bayağı bir büyük. Bunları keseceğim. Şöyle dörde bölüyorum. Bunu da böldük mü? Oldu. Tamamdır. Bu 1 kilo karnabahara bu sos güzel geliyor. Yani tam denk geliyor. Şimdi öbürleri kızarınca onları da tavama koyacağım. Şöyle bakıyorum. Evet. Şimdi tencerede de pişecek olduğu için yani çok fazla böyle haşlamadım. Çok da fazla böyle şey yapmamıza gerek yok. Şöyle ters yüz edelim ve alalım tavadan. Evet, şimdi yapacak olduğum tenceremi de ayarlayıp kızaran karnabaharlarımı tencereme alacağım. Arkadaşlar kızaran karnabaharlarımı aldım. Şu kadar bir sosum kaldı. O da ziyan olmasın diye şöyle üzerlerine sosumu karnabaharların üzerlerine gezdiriyorum. Hiçbir şey ziyan etmeyelim. Bu da kızarınca hemen yemeğimiz olacak. Kıymam kavrulmuş. Şimdi kıymamı biraz bir su bardağından biraz eksik sıcak su ilavesinde bulunacağım. Ve baharatlarını atacağım. Biber salçası koyduk. Pul biber koymayın çünkü çok acı arkadaşlar. Tuz da koymuştuk. Sadece karabiberini ilave edelim. Şöyle bir çay kaşığı kadar. Arzuya göre değişebilir karabiber oranı. Şöyle ben göz kararı bir çay kaşığı kadar koydum. Şöyle bir karıştıracağım.
Kıymam sıcak suyla da pişince üzerinin harcı hazır olacak arkadaşlar. Dilerseniz bir adet de domates doğrayabilirsiniz. Ben doğramadım bugün. Kabuğunu soyup bir adet de domates doğrayabilirsiniz sosa. Şimdi kızaran karnabaharlarımı da şöyle çeviriyorum. Çok yağda kızartmıyoruz arkadaşlar. Ben tavamı temizledim birinciden sonra. Yine öyle 3 yemek kaşığı kadar yağ koydum. Çok böyle bol yağın içinde kızartmayacağız. O da kızarınca tenceremi alıp sosuyla birlikte buluşturup yemeğimizi ocağa koyacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karnabaharlarım bunlar da kızardılar. Bunları da alıyorum. Evet. Tavamda hiç yağ kalmadı gördüğünüz gibi. Böyle az yağda kızarttık. Şimdi sosum da pişti. Biraz da karnabaharlarla pişecek. Onu da altını kapattım. Şöyle sosumun üzerine bir tutam maydanoz. Hemen tenceremi de alayım ocaktan. Şöyle bir tutam maydanoz doğruyorum. Maydanoz sevmiyorsanız bunu doğramayabilirsiniz. Ama güzel oluyor, doğrayın, tavsiye ederim. Şöyle bir karıştıralım.
Ya bildiğimiz klasik karnıyarık içi, biraz daha sulusu. Tadına tuzuna baktım, gayet güzel. Karabiberi, tuz oranı gayet güzel. Şimdi bu harcı güzelce yemeğimin üzerine dökeceğim. Kaşıkla üzerine her tarafına gelecek şekilde yayalım. Dediğim gibi bu çok sulu bir yemek olmayacak arkadaşlar. Şimdi ona biraz daha sıcak su verip ocakta da fazla bekletmeden şöyle en fazla bir 5 dakika hokurdatıp altını kapatacağız. Yemeğimiz hazır olacak. Şöyle sıcak su koyacağım. Bir su bardağı ölçtüm ama bakacağım. Şöyle gezdireceğim. Evet arkadaşlar, bir su bardağı sıcak suyumu da üzerine gezdirdim. Tekrardan ocağımın altını açıyorum. Çok fazla bekletmeyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi en fazla 5 dakika böyle hokurdayıp sosuyla karnabaharlar birbirinin içine girince altını kapatacağız. Yemeğimiz hazır olacak. Şimdi ağzını kapattım. Bir 5 dakika kaynamaya aldım. Arkadaşlar karnabahar yemeğim tam 10 dakikadır kaynıyor. Şimdi altını kapatacağım. Kontrol ettim. Karnabaharları fazla haşlamamıştık biliyorsunuz. O yüzden pişip pişmediğini kontrol ettim. Benim karnabaharım pişmiş. Şöyle hemen aldım. Çok sulu olmayacak dedim. Oturtma tarzında yaptık karnabaharı. Özel sosuyla yaptık. Arkadaşlar bu sosu muhakkak deneyin. Karnabaharınızı bir de böyle pişirin. Gerçekten çok hafif ve lezzetli oluyor. İnanın bana. Deneyimlerinizi benimle paylaşın. Çok sevinirim. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup bana destek olabilirsiniz. 100.000 abonede size sürpriz bir hediye çekilişinde bulunacağım. Bunu da ara ara söylüyorum. Kışın bolca tüketeceğimiz karnabahar oturtmamız da servise hazır. Şimdi onu dinlenmeye alacağım. Akşam afiyetle yiyeceğiz. Yanına bulgur pilavı, pirinç pilavı, makarna, hangisini arzu ediyorsanız onunla servis yapabilirsiniz. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.